Hadi gel gidelim.
Hadi hadi anne.
Tut elimi.
Hadi.
Hadi gidelim. Buradan kay. Islak oralar, buradan kay. Hadi gel. Bir, iki, üç, kay. Kay. Kaysana lan. Ha, kaydı. Gel hadi. Kaydın mı? Kay. Bir, iki, üç. Tut. Üç. Hı?
Anne.
Böyle mi? Üç, iki.
Ya çekme ya.
Çekeceğim ya. Kaydı. Öyle mi kayacağım?
Benim.
Hadi gel.
Nasıl deneyeceğim?
Oradan tırmanarak gel.
Oo.
Aa, geldin.
Gel.
Ay, geldin. Hadi tekrardan kay. Kay.
Ne bakın lan?
Hadi kay. Oo. <laughs> İşte. Hadi gel. Hadi gel. Diğer taraftan gel. Oradan çıkılmıyor. Hadi hadi. Hadi diğer taraftan gel. Yusra. Gelin mi? Hadi. Bir çıkamadım bak. Ya.
Ne bakın?
Şundan kay, bundan kay, bundan kay, bundan kay. Bundan hiç kaymadın. Ondan kay. Dur bekle. Şimdi kay. Kay da. Hayır, orası ıslak. Bir, iki, üç. Güzel mi? Aa, kuru mu? Aa, bak ıslak. Düştü. Hadi kay. Hoppa. Gel şuraya, buraya gidelim. Gel. Gel. Bak buradan kay. Buradan kay. Oradan mı kayacağım? Aa, ıslak. Islak bura, buradan kay gel.
Ver ceketi çıkar ver. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Bay bay yap.